Merhaba arkadaşlar. Bugün size Asimeto marka dijital yüzey pürüzlük cihazını tanıtacağız. Cihazımız darbelere karşı dayanıklı sert plastik kutuda gelmekte. Kutu içeriği, kullanım kılavuzu, dokunmatik ekranlı cihazımız ve probu, prob sensörü, kalibrasyon mastarı 1.68 mikron, prob sehpası, dokunmatik ekran kalemi ve şarj ekipmanlarıyla beraber. Cihazımızın kullanımına geçersek, öncelikle sensörümüzü probumuza takıyoruz. Sensörümüzün üzerindeki kırmızı işaretli nokta yukarı doğru gelecek şekilde probumuza yerleştireceğiz. Daha sonra on off açma kapama tuşundan on konumuna getiriyoruz. Power tuşuna biraz uzun basarak kullanımı basit arayüzümüze ulaşıyoruz. Cihazımızı önce 1.68 mastarımıza göre kalibre edeceğiz. Ayarlar kısmından, kalibrasyon kısmından start diyoruz. Cihazımız kalibre oluyor. Gördüğünüz gibi şu anda kalibre ettik. Kaydet diyoruz ve ölçüm arayüzüne gidiyoruz. Mastarımızı bir iş parçası olarak düşünürsek yüzey pürüzlülüğü için start'a basıyoruz.